Sezdirmeden bir sandal indirelim. Gecenin karanlığında ortadan kaybolursunuz siz. Sizi bulamayınca bize de bulaşmazlar.
Lakin kapıdan.
İshaka, sen bu derya cenklerini pek bilmezsin. Bir benim canım olsa feda olsun. Ama telefimiz çok olur. Karşıdaki adamlar çok kalabalıklar. Bizim kırık topumuzdan başka hiçbir şeyimiz yok. Onu da süs olsun diye koyduk oraya. Hani belki görürler, korkarlar da bize ilişmezler diye.
Gemidekileri düşünmekte haklıdır kapıdan İshak ağam. Yapılacak tek bir şey var o halde. Senin bu emektar çatlamadan kaç gülle savurur kapıdan?
Altı, beş, gemide fazla gülle yok. Yani biz gemiye gülle taşımak yerine kullandırmasın diye Tanrı'ya dua ettik. O daha faydalı çünkü.
İnşallah hayırlısıyla kullandıracak kapıdan. Evvela bu topu iskele tarafına taşıyacağız. Sonra sen benim işaretimle beraber dövmeye başlayacaksın kefereyi. Anlaşıldı mı?
Hızır emin misin?
Eminim kapıdan.
Tamam.
Hadi.
Alesta, top başına. Hadi hemen iskele mazgallarını sürükle.
İşitmez misin? Adam top işe yaramaz der. Sinek ısırığıyla ejderhayı kudurtmak mı niyeti?
Biz oyunumuzu alnımızın hakkıyla halledelim İshak ağam. O zaman bu çatlak emektar Sultan Fatih'in şahisinden yaman iş görecek. Kapıdan benim bazı aletlere ihtiyacım var.
Tamam, ne var ne yok hepsini getiriyorum.
Kardeşim, sen yine deli deli bakmaya başladın.
Ne derdi Süleyman Usta? Çayır çalısız, derya delisiz olmazmış. Sen ciğerden haber ver. Yine balıklarla aşık atmaya hazır mısın?
Her daim kardeşim.
Siz timsah gibi suya mı dalacaksınız yine?
Midilli çocuğu suda büyür İshak ağam. Bizim beşiğimiz ecel teknesi. Gemi sesleri de ninnimizdir, bilirsin.
Hamza dur. Hamza dur dedim sana.
Yine geldiler değil mi? Beni almaya geldiler.
Hamza?
Beni almaya geldiler.
Yok bre. Ne yaptın ya? Hem Hamzalar korkar böyle barayoğa.
Hamzacan, bak bakalım. Seni bizden alacak adam daha anasının karnından doğmadı. Sen sakın korkma.
Hızır, aletler geldi.
Niko. Al Niko. İşaretimle beraber. Sakın unutma kapıdan.
Tamam Hızır.
Hadi Niko.
Hızır nereye?
Deryaya dalacağız. İnci mercan toplayacağız.
Hamza, hadi bakalım sen de Zeynep ablanla beraber içeri. Ben çağırana kadar da gelmek yok, tamam mı? Hadi.
Haydi Allah utandırmasın. Bismillah.
Size verdiğim vakit de merhametim de tükendi. Bundan sonra o gemideki herkes benim gözümde eşkıyadır. Ateşe hazırlanın!
Hazırız efendim. Taciz ateşi mi?
Hayır. Onları denizin dibine gömeceğiz.
Bu mesafeden kör olsa isabet ettirirdi. Tanrı gözlerini bağlamış bu herifin.
Ee, işaret bu bence. Kapıdan emir ver de şu çakalların melanet teknesini dövelim artık.
İşaretimle beraber. Topçu.
Bismillah.
Ateş!
Adamdır. Gülleler bitmeden bu iş bitsin, kurban keseceğim.
Ne oluyor?
Meyil aldık efendim. Gemi su alıyor olmalı.
Kontrol edin! Hemen aşağı inin!
Hadi hadi hadi. Nereden geliyor? Hadi acele edin.
Ateşle karşılık ver şunlara!
Efendim, aldığımız sudan hariç bir de ateşe devam ediyorlar. Bu kadar sarsıntıda düzgün nişan almak zaten mümkün değil. Geri çekilmeliyiz. Yoksa biz batacağız.
Ateş!
Efendim geri!
Bitti mi kardeşim? Sen mi bittin? Bizi bitirecek adam kendine mezar kazsın Hızır Efendi. Son bir işimiz kaldı. Kardeşler uğraşıp didindiler. Delikleri yamamaya çalıştılar. Oraya hatıra namına adımızı yazmazsak olmaz.
Gemi iyice yan yatmaya başladı ama adam pes etmedi. Ne inat çıktı bu herif.
Mühimmat ne alemde kapıdan?
Tek bir tane gülle kaldı. Ya bu herif inadından vazgeçip çekip gider ya da yer gök bizim cümbüşü seyreder.
Allah'ım kapına geldik. Ya benim Hızır'dan ya senin Hızır'dan bir muştu gelsin artık.
Duaların kabul oldu İshak Ağa. Adam yüz geri gitmekte.
Madem eşref saatidir, dua kapısı açıktır. Sen bizim Hızır'a da azıcık akıl ihsan eyle Allah'ım.